Kimi deniz kızı, kimi de pamuk prenses oldu. Ünlüler LÖSEV'in 2013 takvimi için lösemili çocuklarla birlikte kamera karşısına geçti.
Beren Saat'ten Meryem Uzerli'ye, Alex'ten Çağla Şikel'e. 14 ünlü isim lösemili çocuklar için bir araya geldi. Benim Yılım Benim Kahramanım projesi kapsamında ünlü isimler 2013 LÖSEV takvimi için objektif karşısına geçti. Lösemili çocuklarla birlikte poz veren ünlüler onların en sevdiği kahramanlara büründü. Kimi kırmızı başlıklı kız, kimi de çocuklar için beyaz atlı prens oldu. Takvimden elde edilen tüm gelir lösemili çocukların tedavisinde kullanılacak.